Bak başlatıyor.
Kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba. Tripodu deniyorduk da. İlk başta <laughs> kameraya eşledik.
Evet. <laughs> Bu kamera arkası, tamam mı? Şunu arkadaşlar. Böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Bir anda fark ettik. Şimdi normal videoya <laughs> geçiyoruz.
Şimdi
Arkadaşlar hepiniz YouTube günlüklerime hoş geldiniz. Tahmin edeceğiniz gibi bugün yanımda yine Elagül Özdere var.
yine ben varım. Merhabalar.
Bugün nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
Nasılsınız? Yine kültürlenmeye gidiyoruz.
Evet.
Tabii bunu önceki vloglarımızda izlemişsinizdir. Biz çok kültürlü insanlar olduk. <laughs> Olduğumuz için.
Arkadaşlar ilk ama yemek yemeye gidiyoruz.
<laughs> Evet.
Bakın size diyorum ki YouTube videolarımı izlerken yemek yiyin.
Dürüm sponsorluğunda bir kültür tiyatrosu olacak.
Evet. Kerem, Kerem ve Aslı'ya gideceğiz arkadaşlar. Bir hocamızın çektiği mini bir tiyatro.
Evet. Hocamızın yazdığı bir tiyatro ve üniversitemizden öğrenciler, dördüncü sınıf öğrenciler oynayacakmış. O yüzden merak ediyorum nasıl olduğunu. Tiyatroları severim.
Ondan sonra şey yapacağım. Zaten orada da çekeceğim, göstereceğim size nasıl oynadıklarını. Yorum yapın.
Hatta iki saat önceden çıktık sırf siz en ön sıradan izleyin diye.
Evet.
Yani <laughs>
Asla biz değil, siz izleyin diye. Buradan yirmi beş takipçime YouTube günlüklerimi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Orada görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar geldik şimdi. Hezer.
Dürüm yedik. Şimdi Hezar Dinari yolundayız.
Evet. Çok sallanıyor şu an. Yürüdüğümüz için kamera çok sallanıyor. Ama
Arkadaki göçebeleri görüyor musunuz?
yok, görmüyorlar.
Tek kültürlü biz değilmişiz. Arkamızda bir sürü var. Hezar Dinari'ye giden.
Evet.
Sesleri geliyor kanka.
Şu arkadaşlar geldik. Hezardinari'deyiz. Ee, bize ne verdiler biliyor musunuz? Bu arada e, vizyon board'umdaki daha iki bin yirmi beş olmadan ilk şeyi başardım.
Çok güzel şarkılar çalıyorlar. Evet. Tiyatronun önüne kendi fotoğrafını şoplamıştı. Kesip yapıştırmıştı.
Onu e, şuraya bir yere koyacağım. <laughs> Şurada bir yere koyacağım.
Ay, evet. Aşırı iyi değil mi? Daha iki bin yirmi beşe girmeden bunu gerçekleştirdim.
Evet.
Yani vizyon boardlarınızı hazırlayın kızlar.
Evet.
Manifest.
Ee, Sena daha gelmedi. Sena'yı bekliyoruz. Saat yedide başlayacak. Şu an altı buçuk. Ay, çok heyecanlıyım ya.
Bence çok güzel geçecek ve çok fazla insan var.
Evet.
Ben bu kadar Kütahya'da kültürlü insan olduğunu düşünmemiştim.
Full kalabalık. Arkadaşlar e, kimin yazdığını arkadaş tanımıyormuş.
Ya ben kendi Türkçe hocam sanıyordum ya.
Ama değil arkadaşlar. Geçen sene bizim dekan hocamız ama şu an Türkçecilerin dersine giren e, Fulya Hoca yazdı.
Karıştırmışım. Ay. Derse giriyor mu?
E, giriyor, Türkçecilerin dersine giriyor.
Aa.
O yüzden size izleteceğim birazdan, tamam mı? Beklemede kalın.
Seninle
Arkadaşlar Sena Hanım sonunda teşrif etti.
Çok zor oldu ama geldim. Ya bir tane polis amcaya sordum.
Evet.
O bana durağı söyledi.
Yeri, e, yeri bilememiş nerede olduğunu. Otobüste polis abiye sormuş.
Biz en son sevgilimle geldik. Onda da arabayla gelmiştik.
Bir tık uzak çünkü. E, Germiyan, Germiyan Üniversitesi'nin o tarafta. Bir an tereddüt ettim ama Öyle.
Bunu okuyorum.
Ee, onu göstermiştim ama zoomla.
Aslı. Türk halk edebiyatına da damga vurmuş bu aşk hikayesinde Kerem Aslı'yı çok seviyormuş da, Aslı'nın ailesi izin vermiyormuş da, falanmış da filanmış. Ah Keremcim ah. Keşke biraz da kadınlar çabalasa. Hep erkekler, hep erkekler. Kerem pek çok zorluğa göğüs germiş ve pek çok zorluğu aşmıştır. Ama buna rağmen bu aşk hikayesi maalesef ki trajik bir şekilde son bulmuştur. Ee Keremcim, seveni üzerler. Peki ya Kerem ile Aslı günümüze göre olsaydı nasıl olurdu? Bence Kerem kesinlikle çok daha fazla üzülürdü. Peki siz değerli izleyicilerimize de sormak isterim. Günümüz ilişkilerinde kadınlar mı yoksa erkekler mi daha çok üzülüyor? Kadınlar diyenler bir alkış yapabilir mi? Bir de erkeklerin üzüldüğünü düşünenler var mı? Anladığım kadarıyla başa baş bir mücadele var. Bakalım oyunumuzu izleyelim ve görelim. İyi seyirler.
Kim geliyor Aslı? Benim bilmediğim biri mi var ya? Birisi senin tarafın, ailen, birisi de benim tarafım ailem.
Ee?
Ne olacak yani?
Bak bir tane.
Hı.
Bana bu kadar cevap vereceğine böyle iki dakika yardım ediyor gibi görünsen. Hani böyle yağmasan ama gürlesen.
Ya o ne ya?
O bile yetecek Kerem ama olmayınca olmuyor işte aşkım ya. Olmuyor senden ya.
Bak sen konuşurken zaten geldiler. Gel kapımızı açalım hadi. Hadi biraz şu yüzünü güldür biraz.
Tamam, eksik olsun. Hı hı.
Heh, bakalım kim gelmiş.
Hasibe anneciğim.
Aleyküm selam anneciğim. Oh oh anneciğim hoş geldin. Selamünaleyküm.
Hoş geldin Kadir abi, şöyle buyur.
Hoş geldin. Abicim hoş geldin abim, hoş geldin.
Hasibe anneciğim şöyle buyurun geçin Hasibe anneciğim. Elticiğim.
Hayırlı olsun şekerim.
Ay teşekkürler Kezban abla.
Kız ne ablası üç yaşta? Kezban desen bana.
Üç mü?
Hoş geldin yengeciğim, buyurun buyurun.
Hoş bulduk yenge senin güzel. Hoş geldiniz.
Ya benim Duran dayım gelmiş ya.
Hayırlı olsun bakalım.
Sağ ol Duran dayı, hoş geldin ya.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Vallahi buyur çantanı alayım ben, hoş geldin.
Yok kızım, kalsın o bende.
Vermez o çantayı vermez.
Aşkım.
Kerem'im. Muah. Benim nazlı papatyam benim ya.
Gel bir selfie yapalım.
Heh, servisiz de yapamaz.
Ay olmaz.
Heh.
Hoş geldin. Selam yengeciğim.
Buyur Aslı'cığım, biz de oturalım. Hoş geldiniz ya.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hayatım.
Anne ne süzülmesi, Türk gibi Allah aşkına ya.
İyiyim iyiyim anneciğim ya. Bak hoş geldiniz, ne güzel oldu, böyle kalabalık oldu. Birazdan Aslı'nın annesiyle babası da gelecek. Zeliha annem, İzzet babam. Böyle beraber kocaman toplu bir aile olacağız. Yeni evimizde ilk defa sizi ağırlıyor olacağız. Ne büyük şeref bize.
Bayılıyorum ben böyle kalabalığa ya.
Bayılır bayılır. Benim canım karım kalabalığa bayılır. Kapı çaldı. Annemler de geldi galiba.
Babacığım, babacığım hoş geldin. Öpelim babacığım, şöyle geçin.
Babacığım hoş geldin. Buyurun, buyurun, buyurun babacığım.
Ablasının gülü ya, bak bak. Hoş geldin ya. Anneciğim, canım annem ya.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş geldin. Şöyle geç. Gel bakayım.
Anneciğim sen de hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum. Ne oldu anne? Gel sen. Sen. Bak.
Kaç gündür geçiştiriyorsun beni. Bu ayki maaşınla kenara bir altın at.
Anne vallahi haklısın. Anneciğim vallahi haklısın ya. Anne altın altından. Tamam tamam hadi gidelim.
Gel, gel hayatım babanı.
Arkadaşlar program bitti ve biz tatlı yemeye geldik. Arkadaşlar böyle tatlı bir kafeye geldik. Ye kurabiyeleri.
Arkadaşlar, hepinize merhaba tekrardan.
Merhaba.
Zencefil'e ders çalışmaya geldik. İnşallah telif yemem.
Yok, öncelikle biz bugün çok yorulduk çünkü üç saattir ders çalışıyoruz ve ara vermedik. Yani böyle verdiğimiz ara sadece beş dakika.
beş dakika.
Onda da ben sürekli diyorum ki ben gidiyorum ders çalışalım, ders çalışalım.
Şimdi size neyden bahsedeceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Biz tiyatrodan çıktık ve ondan sonra çekmedim. Çünkü hava buz gibiydi.
Ay çok kötüydü tiyatro.
Tiyatro o kadar da kötü değildi yani.
Ben beğenmedim.
Öğren ama öğrenciler oynadı, bir de öyle düşün.
Hayır yani şöyle öğrenciler oynadı evet çok normal ama şey kötüydü. Ne onun adı?
doksanlar, aynen, doksanlar kısmı vardı.
Çok uzadı.
Herkes doksanlardan bahsetti.
Evet. O bölüm çok uzadı. Herkes iki üç kere konuşmuş.
Evet.
Bunaldım yani sıkıldım.
Biz de tam bitirmeden kalktık.
Evet, sonra gittik tatlı yedik. Sonra yağmurda yarım saat, tam yarım saat otobüs bekledik ve geç kaldık.
Evet.
Yani geç kalmadık daha doğrusu da. Kötüydü yani. Bugün de ders çalışıyoruz. Dün de ders çalıştık. Ondan önce de çalıştık. Hep ders çalışıyoruz.
Evet. Çünkü bir hafta sonra sınavlarımız başlıyor arkadaşlar.
Evet ve bu kız artık derse kaçıyor.
Evet. O yüzden burada kapatıyoruz. <laughs>